Hiç rahat değil.
Niye ki ya? Garibanlara iyilik yapıyoruz işte, daha ne?
Kardeş garantisi var mı bunun garantisi?
Garantisi benim ya. Ben kendi evimde kullanmadığım malı satacak adam değilim ablacığım. Buyursunlar ablacığım. Allah süzüm süzüm süssün inşallah. Hay maşallah.
Bir tane de bana ver.
Aa enişte, ilaçlar iyice azaldı. Galiba buradakilerin çoğunu eli boş göndereceğiz.
Ya durun durun. Telaşa mahal yok. Zevcemle ustabaşımız içeride. Taze ilaç kaynatıyor. Buyurun. Mutsuz gecelere son. Hah bak geldi işte. Gel ustacığım gel.
Ama enişte, ilaç geldi de şişe yok ki.
Ya şey tamam şey tamam tamam.
Aa, kardeşim ben çok uzaktan geldim.
Bu hepimiz için önemli bir mevzu. Hemen çözüyorum. Geliyorum bir dakika. Şey yapalım şey. Şişeleri depozitolu satalım. İlacı biten şişeyi geri getirsin.
Olmaz öyle şey. O ecnebilerin tarzı. Bizim misafirperverliğimize yakışmaz bunlar.
Ya Tanju amca o vakit bir yol söyle be.
Ya daha önce de ifade ettiğim gibi bu ilaç işinde içim hiç rahat değil. Ama millete şişe yetiştiremiyorsanız bir yolu var aslında.
Hı hı. Kayınbabacığım. Gelsene ya. Bir kuple de sana verelim. Aile indirimi de var ha. Aa.
Ha, aile indirimi demişken bahçe ve kulübe için dedeme kira ödeyecek miyiz? Ödeyecek miyiz diye soruyorum. Ama sizinle ortak olduğum için değil. Çünkü malum içim hiç rahat değil.
Cevahir, ilaç bitiyor yine.
Durun ya durun. Telaşa mahal yok. Usta burada işte. Şimdi yenisini kaynatıp getirir. Hadi ustacığım bir koşu.
Bugünlük bu kadar yeter. Biz yeterince kazandık. Biraz da diğerleri kazansın.
İyi para kazandık ama içim hiç rahat değil.
Cevahir, zengin olduk galiba.
Ee, dünya böyle Kehribar. Ne demiş atalarımız? Damlaya damlaya göl olur.
Evet.
Artık yeni planlar yapmanın vakti geldi galiba. <laughs>
Yeni planlar mı? Nasıl mesela?
Diyorum ki dört kişi şunca az evde sıkış tepiş oturuyoruz.
Hmm.
Evvela yeni bir ev yaptırsak. Doğru mu diyorum Kehribar?
Aha.
Emlakçı.
Emlakçı değil babacığım. Artık kendisi bir nevi tıpçı sayılır. Hmm. En azından eczacı. Elbette Cevahir. Sağ olsun babacığım bizi epey bir misafir etti. Ama artık kendimize ait bir hayat kurmanın vakti geldi de geçiyor değil mi?
Hmm.
Aa, dedemi burada mı bırakacaksınız yani?
Olur mu hiç yeğenim? Biz de insan evladıyız. Ben derim ki bu köhne evi yıkalım. Yerine şöyle dört katlı bir şato yaptıralım. İki tane de kule dikelim. <laughs>
Ama burada öyle ev yapmak yasak değil mi?
Acı yerim. Aman hangimiz yasak değiliz ki?
Hı? İlacım. İlacım bitmiş Kehribar.
Anam.
İlacım bitmiş.
Sakin ol delikanlı. Az sakin ol.
Oh. Oh. Bir an yine şişmanlayacağım sandım ya.
Ben de.
Yarının malını hazırlayıp tencerelere depo ettim.
Hı hı.
Oradan alır alır satarsınız. Ben yarın buralarda olmayacağım. İşim var.
Aa Tanju amca, yarın okul var. Okula gelmeyecek misin?
Biz aslımızı inkar etmeyiz delikanlı. Elbette geleceğiz.
Hı.
Ama başka planlarım da var. Bu arada yenge ne oldu Türüt'ün telefonu?
Aa dur şimdi yazıp getireyim ben hemen. Tamam sen otur.
Enişte iyi misin?
Ya bunun tadı çok kötü be.
Ee, malzemeden kısınca böyle oluyor tabii.
İçim hala hiç rahat değil ya. Neyse.
Torunum, şu televizyonu açsana. Haberler başladı.
Peki dede.
İşte buyurun.
Şok, şok, şok. Sevgili seyirciler, bugün tüm Türkiye inanılmaz bir zayıflama ilacını konuşuyor. Yakıtsız ve enerjisiz çalışan motordan sonra ülkemizde muhteşem bir icat daha icat edildi. Bilim çevreleri bu ilacı konuşurken bizler gizli kamerayla bu mütevazı girişimcileri yerinde izledik.
Uykusuz gecelere son. Gel vatandaş, ilaca gel.
Neyse ki ben görünmemişim. Yoksa memuriyet hayatım biterdi.
Ya Kehribar, baban kapıda ters ters bakıyor ya. Bir yanlış iş yapmasın.
Bırak yapsın Cevahir. Vatandaşa hizmet etmek suç mu canım?
Teşekkür ederim.
Neyse ben bir Tanju abiye bakıp geleyim.
Buyurun.
Ciğerim. Para almadan kimseye ilaç verme, tamam mı?
İçim hiç rahat değil. Hiç. Sonra efendime söyleyeyim. Dedem de pek memnun değil bu durumdan. Birine bir şey olabilir diyor. Ee, ben de eş sebebi kel fail sırrınca mesul olurum diye çok korkuyorum.
Fail de kim evladım?
Hı, tabii evet. Sebep olan yapan gibidir demek istiyor müdüre teyzesi.
Ah.
Sen kendini üzme Tarık'cığım. Günah yazılması için yaşın tutmuyor. Onu artık anangil düşünsün. <laughs>
Aa, müdüre teyze, Tanju amca ne yapıyor?
Boydan boya ölçü alın, sonra da çatıya çıkın.
Tanju Bey, ne oluyor yine?
Bir şey olduğu yok Kadriye Hanım. Okulu satın almak için milli eğitime teklif verdim de arkadaşlara ölçü aldırıyorum.
Hı.
Hı? E, Tanju abi, e, yanlış duyduysam düzelt lütfen. Okulumu alacağım dedin.
İnşallah. Tabii bakanlık satarsa. Türüt'le de konuştum. Buraya bir sanat akademisi inşa ettireceğim. Ama endişeye mahal yok. Sezon bitmeden sizi mağdur etmem.
Ama Tanju amca hani okulu temizlemeye devam edecekti?
Edeceğiz tabii delikanlı. Biz parayı bulunca aslını inkar edenlerden değiliz çok şükür.
Kadriye teyze nereye?
Nereye olacak? İsmail Türüt'ü aman bakanlığı aramaya.
Of, of, hepsi o ilacın yüzünden.
Aa, sahi ilaç demişken Tanju abi sen niye o ilaçtan içmiyorsun? <laughs>
Niye içeyim hoca? İhtiyacım mı var sanki?
Hadi, hadi, hadi gidelim Tarık.
Gidelim öğretmenim. <laughs>